İyi akşamlar abi, nasılsınız?
Merhaba. Neyin röportajı söyle bakalım.
Allah iyilik versin. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Neyin röportajı?
Gündeme dair halkın görüşünü alıyoruz. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz. E, suni gündemler var bir yanda.
Değişiyor tabii. Kadın cinayetleri, çocuk cinayetleri. Biz bunlara hep karşıyız.
Vatandaşın gündeminde ne var? Biz de bunu soruyoruz abi.
Hayat pahalı, geçinemiyoruz. Ekonomi bozuk. Böyle sistem gitmez. Türkiye ne hale geldi? Kimse geçinemiyor. Bak bin kişi evleniyor, iki bin kişi boşanıyor. Bu niye boşanıyor? Çoluk çocuk dışarıda, geçimsiz, hep ekonomi bunlar. Böyle ekonomi olmaz, böyle yol olmaz, böyle geçim olmaz. Çocuk cinayetleri, sapıklar, kadın cinayetleri. Bu ne ya? Türkiye nereye geldi ya? Nereden nereye geldik ya?
Niye yaşıyoruz abi biz bunları? Bu ekonomik problem neden?
Boş yaşıyoruz yani, boş yaşıyoruz. Herkes borçlu yaşıyor, kartlarla borçlu, her şeyle borçlu. Bankalara borcumuz var. Ev geçiniyoruz, üç tane çocuk var. Yetmiyor. Emekliyim, emekli maaşı yetmiyor. Bir, bir kira on beş milyar, yirmi milyar nasıl olacak bu? Neye yetecek? Bak kira kiye bile yetmiyor. Ek iş yapıyoruz, emekliyiz. Ne yapalım? Başka çaremiz yok.
E biz bunu mu hak ediyoruz abi?
Ya hak etmiyoruz ki, hak ettiriyorlar bize. Yani bize bunu layık görüyorlar yani.
Yanlış anlamayın. Burada emekli abilerle karşılaşıyoruz biz zaman zaman konuşuyoruz.
E ne diyor? Rahat mıyım diyor. Rahatım diyor.
E memnun olanlar da var.
Ha, nasıl memnun ya? Yalan ya. Makarna ekmek yese bile memnun olmaz.
Yani şükredersek yeter gibi şeyler.
Hikaye. Hikaye ne şükredecek ya? Neyine şükredecek ya? <laughs> Ne diyor? Ne yani? Şükrettik neyine? Aç, aç yat aç kalk. Hikaye, yumurta ekmek, peynir ekmek. Böyle bir şey olmaz. Hadi kolay gelsin. Biz buna karşıyız.
Teşekkür ederim abi. Bir vatandaş olarak sizin gündeminizde ne var diye soruyorum. Madem konuşmak istediniz.
Ben sana ben sana harekatla ilgili bir şey de söyleyeceğim. Kaplan Eli Harekatı.
Hı hı.
Allah'ın operasyonu Kaplan Eli Harekatı. Doğduğumdan beri bu operasyonun içindeyim, bu harekatın içindeyim. otuz altı yaşındayım, otuz dört yaş, otuz altı yaşındayım. yedi yaşında vücudumdan gramlarım alınarak, çalınarak başladı hikaye. yirmi yedi yaşında beynimi delip arzu var taşını çıkararak yapay zeka yaptılar. Allah'ı rezil etmek için. Allah'ın, Atatürk'ün el verdiği e, tek insan benim. Atatürk'ten sonra Türkiye'deki ikinci altın taş benim. otuz altı yaşındayım. Ee, Kara Harp Okulu'nu beşinci sınıfa giderken birinci, birincilikle kazandım. Kara Harp Okulu'nu. Eve gelen kağıdı amcam yeğenime diyor, kuzenime, eve gelen kağıdı yırt. Ya Türkiye birincisini e, polis akademisine göndermediler. Zeytinköy'de elde ettiğim e, bulgular: zehirli iğne, karşılıklı zehirli iğne, Türkiye'nin e, bütün illerinde insanların vücudundaki, e, kemiğindeki, tırnağındaki, taşındaki bütün altınları çekmişler. Zehirli iğneyle, keneyle. Diş dolgusuna, vücuda hücreyle verdikleri hücresel veri. Allah'ın ayarında bir tek ben gözüküyorum. Kimsenin vücudunda altın yok. Allah'ı yok etmişler. Türkiye genelinde bütün gözler, kulaklar, boğazı kapalı. Allah nefes alamıyor. Yer altında sıkışma var. Dep, e, deprem riski kapıda. E,
E, şu an ne iş yapıyorsunuz?
Şu an meridyen e, boylam ölçüyorlar. İsrail, İsrail, A B D savaş savaş hazırlığı içindeyiz.
Enlem boylam.
Altı ülke oyun ayarında, Allah'ın ayarında değil. Amerika, Rusya, İsrail, Türkiye, Hindistan, iki ülke daha var. Hepsi oyun ayarında, Allah'ın ayarında değil. Ee, bir savaş çıksa ne nişangah ayarı var, ne kağıt ayarı var. Hiçbir şeyin ayarı yok ülkemizde. Bir savaş çıksa e, bittik demektir. E ben hala devam ediyorum. Açıklayacağım onları. Sınırları içe doğru çekiyorlar. Şu anda taş devrindeyiz. üç bin yıl öncesinde ayda güneşte değiliz. Şu anda e, Venüs'te yaşıyoruz. Mars'ta yaşıyoruz şu anda. Ayda güneşte değiliz yani. TürkSat altıda bir uydudayız.
Şu anda.
Şu anda taş devrindeyiz. Evet.
Eyvallah.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum. Tertemiz ya. Tertemiz. Gündeme dair konuşuyorum. Vatandaşların gündeminde ne var? Biliyorsunuz Türkiye'de gündem her gün sık sık değişiyor. Bir genç olarak gündeminizde ne var?
Abi gündem biz rahat edemiyoruz açıkçası. Hani can güvenliği olsun, ne bileyim bir geleceğe dair hayaller falan. Geçen mesela bir açıklama yapmışlar, gençler hayal kurabiliyor falan diye. Ama öyle bir şey yok yani. Benim ne bir kurduğum bir hayal var geleceğe dair ne de bir umudum var açıkçası, hani açık konuşmak gerekirse. Öyle yani artık insanlardan da ümidi kestim, hani sadece Türkiye için değil genel dünyadaki insanlardan. Öyle yani şu an.
Çok acı bir şey bu. Sadece bunu söyleyen sen değilsin. Bir- Birçok genç bugün karamsar. Geleceğe pek umutla bakamıyor. Bunu yaşıyoruz. İşte birçoğu e, umudu yurt dışında arıyor. Yurt dışına gitmekte buluyor çözümü. Belki kendi adlarına iyi bir şey olabilir. Hani hayatlarını kurtarmak adına bir çaba sarf ediyorlar ama ülke adına bu kötü bir şey. E, geleceğe baktığın zaman ne görüyorsun? Neden biz bunları yaşıyoruz?
Bilmiyorum ya, cidden bilmiyorum. Hani bir şey de demek istemiyorum bu konuda.
Dış güçler falan diyorlar. Böyle bir şeylere bağlıyorlar hep ya.
Yok abi yok. Yok abi, beyinleri yıkanmış. Artık o insanlara hiçbir şey demek istemiyorum. Ben artık eleştirmiyorum da. O kadar rahatım ki şu an. Ya ne yapıyorsa yapsınlar. Bu saatten sonra daha kötü olacaksak daha kötü olalım. Ben o kafadayım. Aynen öyle. Madem kötü olacağız en kötüsünü yaşayalım o zaman.
Çok karamsar gözüküyorsun ama.
Öyle abi tabii. Sen ne diyorsun?
Sevgili misiniz? Bir nişan falan sevgili mi?
Yani nişan sayılır. Değil mi?
Var mı? Geleceğe dair illaki planlarınız vardır.
Abi geleceğe dair planlarımız var ama şöyle söyleyeyim, hani düğün masrafları olsun olsun bu olsun, hani biliyorsun yani benim söylememe gerek yok.
Yapıyorsunuzdur.
Hani dediğim gibi bilmiyorum ileride ne olacak falan, şu an akışına bıraktık. Ya dediğim gibi keşke bir yurt dışına çıkma imkanımız olsa da yarın çıkıp gitsek. O- Öyle ben başka bir şey demiyorum.
Bir taraftan da memnun olanları görüyoruz. Şimdi böyle bir tablo var. Ee, ve halk seçimlerini kendisi yapıyor.
Abi en basitinden sana bir şey söyleyeceğim. Ben otelde çalışıyorum. Geçen gün elli yaşında bir tane adamla karşılaştım. Abi dedim zoruna gidiyor mu dedim böyle hani dedim senin yaşındakiler tatil yapıyor burada torunlarıyla çocuklarıyla dedim. Lan ne zoruma gidecek, şükredeceksin falan diyor bana.
Abi diyorum ben on dokuz yaşındayım diyorum. Elimden geleni yapıyorum diyorum. Bana verdikleri asgari ücret diyorum. Sadece kıyafet masraflarıma yetiyor diyorum. Adam gelmiş diyor ki ama diyor kolu bacağı olmayanlar da var diyor. Şimdi böyle bir kafa yapısından tamam ben halime zaten şükrediyorum. Benim şükretmediğimi, benim içimdeki inancı sen nereden biliyorsun da beni böyle eleştiriyorsun? Ya öyle abi yani sen niye bunu sürekli dillendiriyorsun? Öyle ben bunu aldım abi vallahi konuşturmayın beni. Harbi ben yok. <laughs> Ben Türk insanından ümidimi kestim.
Sandık sonuçlarına bakıyoruz. Yani bu e, umudu kestim diyorsun ama şimdi biz kendi seçimlerimizi kendimiz yapıyoruz. Bundan yaklaşık
Abi ben siyasette de artık ilgilenmiyorum. Kim kazanırsa kazansın.
umurumda değil diyorsun.
Yok abi bundan sonra böyle.
Peki var mı başka eklemek istediğin bir şey artık?
Yok abi teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizin var mı konuşmak, eklemek istediğiniz? Teşekkür ediyorum.
O utanıyor biraz.
İyi akşamlar dilerim. Sağ olun. Alalım yorumlarınızı. Konuşmak ister misiniz? Tam olarak gündeminizi soruyorum. Vatandaşın gündeminde ne var? Bunu araştırıyoruz. Buyurun, çekinmeyin. Gerçekten yani bir sosyal mesele söz konusu. Görüşlerinizi alalım. Ne var gündemimizde?
Yani gündemimiz bilmiyorum insanlardan artık nefret ediyorum demeyeyim ama insaf dışı böyle vicdanımız sızlıyor. Söyleyecek bir şey de bulamıyorum açıkçası. Twitter'dan çıkamıyorum günlerdir, saatlerce. Ders çalışmayı falan bıraktım, masa başındayken sadece beynim oraya gidiyor.
Niye yaşıyoruz biz bunları?
Çünkü caydırıcı cezalar yok. Bu çok kötü bir şey. Yani adam yine yazmıştı, dedi ki işte bilmem çocuk şeyini çekiyor, sansürleyeyim. Ama bir iki gün imzayı atıp çıkıyor falan demişti. Kötü yani, caydırıcı cezalar yok. Artı eğitim sistemi ahlaktan, insan haklarından çok bir haber bir şekilde işliyor. Bu yüzden bence.
Toplumun tamamında bir, bir çürüme söz konusu. Hangi dala elimizi atsak maalesef bunu hissediyoruz iliklerimize kadar. E, bu nasıl toparlanacak? Sadece ne bileyim yasayla olur mu? Onu da bilmiyorum.
Tabii sadece yasayla değil bu, artık insanların da sorunu, sosyolojik bir çürüme de söz konusu. Halka inmemiz lazım aslında, ebeveynleri de eğitmemiz gerekiyor. Bir tek insanlarda bitmiyor. Ben açıkçası bu şu anki e, ebeveyn ve çocuk neslinden ümitsizim ama eğitimle bir sonraki nesli de çok daha iyi bir hale getirebiliriz. Çünkü her şeyi bıraktım, artık elimizdeki hakları kaybetme derecesine geldik. Yani benim ailem de çok sorunlu değildi. Yani dışarı çıkmam da sorun yaratmıyor. Ben sempozyumlar, münazaralar, işte e, avukatlar falan geldiğinde söyleyişlerine gidebiliyordum. Artık muhtemelen izin vermeyecekler. Çünkü güvenlik söz konusu değil. Ülkede gece dışarıda yaşayamıyorsun. Ailen sana güvense bile manyağın biri gelip bir anda seni vurabilir, bıçaklayabilir. Çok kötü.
Genciz, bir geleceğimiz var diyoruz. E, bir ülkenin geleceği var diyoruz. Bizleri yönetenler hani olmaz ama olur da bizleri duyuyor olsaydı bir şey söylemek ister miydiniz buradan?
Bizi yönetenlere bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü onların bir şey değiştirmeyeceğini biliyorum. Ama insanlara bir şeyler söylemek istiyorum. Böyle çok bilmiş gibi tavır takınmak da istemiyorum ama lütfen artık hani en azından bilmemiz gereken o ahlaki etik değerleri bir öğrenelim. Kitap okuyalım en azından. Hiçbir şey yapamıyorsak, onları da sevmiyorsak eğitici filmler izleyelim, çocukları güzel eğitelim. Psikolojik ve fiziksel şiddet bizi hiçbir yere getirip götürmüyor. Yani dediğim gibi yöneticilere bir şey söylemek istiyorum, istemiyorum artık. Halkın kendini toparlaması gerekiyor.
Ayrışmamamız gerekiyor.
Fesheden Tayyip Erdoğan'dan bahsediyoruz değil mi? Kadın haklarını, özgürlüklerini onları susturmayan İstanbul Sözleşmesi'ni kim bitirdi? Tayyip Erdoğan bitirdi. Onları şimdi kadınları köle gibi kullanıyorlar. Bunun sebebi kimdi? Tayyip Erdoğan'dır. Kadınların özgürlüklerini elinden alan İstanbul Sözleşmesi'ni yok eden Tayyip Erdoğan'dır. Kardeşim bunu bilmiyor musunuz? Kadınlar köle mi? Kadınlar bir erkeklerden daha demokrat, daha çoğulcu, daha iyi bir insanlar. Neden? Kadındır, anadır, topraktır, vatandır, bayraktır. Bunu bilmeyenler, bunun değerlerini bilmeyen bunu anlamaz. İstanbul Sözleşmesi fethedip kadını tekrardan köleler, köleselleştirmeyi yönetmişlerdir. Ama kadınlara A K P'ye oy veren ne kadar bayan varsa hepsinin Allah belasını versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Başka...
Şöyle, ben yöneticilere hani övüyorum anlamında söylemedim. Dedim ki onlarda bir değişim olmaz. Halkın değişmesi gerekiyor. Bu haklarımızın bilincine varmamız gerekiyor. Çok üzücü bir şey. Ben sınıf, ben hala lise okuyorum. Sınıf arkadaşlarım nasıl, ne haklara sahip olduklarını, nasıl bir ülkede yaşadıklarını bilmiyorlar. Kağıtta çok güzel bir anayasamız var ama uygulamada bir Orta Doğu ülkesine gittikçe yaklaşıyoruz. Bu çok kötü bir şey.
Onlara da hak vermek, e, hak vermeye çalışıyorum çünkü e, mevcuttaki haklarımızı bile dediğiniz gibi ne kadar e, kullanabiliyoruz. Mesela eylem yapıyorsunuz. Bilmiyorum eylemi yaptınız mı? Oradan mı geliyorsunuz?
Oradan geliyor.
E, yani bilmiyorum polisler geldi mi?
Yok, e, polisler şöyle güvenlik amacıyla dışarıda bekliyordu. O sorun değildi. Vicdanımız sızlıyordu. Ben e, muhtemelen ailem bilmiyor bu arada benim buraya geldiğimi. <laughs> Evet.
E, görecekler.
Ve görecekler. Ama bir şey olmaz. Haklarımız asla haklarımız için yaptık. Bunun suç olmayacağını biliyorduk. Güvenlikle alakalı bir sorun olacağını da biliyordum yani. Böyle bir sorun olmayacağını da biliyorum. Çünkü yasal hakkımız bizim sorunla yüzleşmek, bunu eyleme dökmek. Bunu kullanmaya geldik. Umuyoruz. İnsanlar duysun yeter.
Evet. Var mı başka eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz. Ve suni gündemler var bir yandan. Asıl gündem ne? Vatandaşımızın, sokaktaki vatandaşın gündemine bunu araştırıyorum.
Ya şimdi bu gündem herkesin bildiği bu ekonomik sıkıntılar, bir de bu savaş korkusu, bir de ekonomik, yani ekonomik en büyük sorunlardan biri.
Genelde bu soruyu kime sorsam birçok vatandaş bunu söylüyor, ekonomiyi söylüyor.
Evet.
Niye ekonomi peki abi? Ya neden bir tatile gitmek yok? Neden bir hobi yok?
Ya şimdi istikrarsız bir politikamız var. Bu düzelirse, şimdi zamanında delme Alman biri ne demiş? Bu zamanda delme iyi ekonomik olsaydı dedi biz işçi olarak Türkiye'ye gelecektik. Ama Türkler işçi olarak Almanya'ya geliyor, Avrupa'ya geliyor. Bu biliyorsun ilk yani bin dokuz yüz otuz sekizlerde e, uçaklarından savaş şeylerine hepsini Türkiye şey etmişti. Ne olduysa yok oldu. Mesela demin bir şey vardı Karali Parkı'nda. Yani göğsüm kabardı. Türkiye'nin ilk otomobili, devrim. Onu gördüm, gururlandım. Şimdi bir bisiklet yapamıyoruz. Yani yapsak da dışarıdan geliyor. Yani saman da dışarıdan şey ediliyor, ithal ediliyor. Yani öyle bir şey var ki Türkiye'de potansiyeli tarımdan hayvancılığa kadar. Çünkü her tarafımız Denizlerden şey edilmiş. Dışarıdan deniz şey e, balık geliyorsa e, yani ne diyeyim sana, özeti bu.
Üretim bitti.
Şimdi ilkokul ilkokulda öğretiliyordu bize. Türkiye kendi kendine yetebilen yedi ülkeden birisiydi. Ve içinde bulunduğumuz durumda her şeyi dışarıdan getiriyoruz diyoruz.
E, tabii bu yanlış bir şey. Zamanda şey dersi vardı. Neydi bu şey, neydi unuttum o dersi.
Köylerde mi? Köy enstitüleri mi?
E, köy enstitüsü pardon. Zamanda kısa zaman var değil mi? Zamanda değil mi, birisi uçakta uçarken uçak ufak bir elektrik arızası olmuş. Yaşlı bir adam demiş ki ben yaparım. Birisi hastalanmış. Dedi ben yaparım. Bilmem ne olmuş, ben yaparım. Sormuşlar ya hayrola, demiş ki ben köy enstitüsü mezunuyum. Her şeyden anlıyor. Şimdi değil mi bir tıp doktoru olsun ve bir mühendis bir şey yapamıyor ya. Eskiden bir doktor e, bu e, elektronik şeyler, röntgenler şeyler yoktu. Adam bir tutuşta çözüyordu o kişinin hastalığını. Ama şimdi tahlilsiz bir şey yapamıyorlar. Ben eskiden değil mi bir e, kadın doktor değil mi, gebe olup olmadan o kadını kurbağa beslerdi. Kurbağa üzerinde test yapardı. E şimdi yok, her şey Avrupa'ya bağlı kalmış. O kadar değil mi e, tıbbi ilaçlar var ki değil mi? Onlar yok edilmiş. Hep sentetik ilaçlara yönlendirilmiş insanları.
Şimdi bir taraftan da bu gidişatı halk seçiyor. Sandığa gidiyoruz biliyorsunuz.
Ya insanımız rahmetli Aziz Nesin güzel bir sözü var. Onu söylemeyeyim. Herkes anladı. yüz altmış değil şimdi belki yüz yetmişte olur. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ya Türkiye dünyada ilk uçağı icat eden bir ülke.
Ağzına sağlık.
Neydi? E,
Kendine Muhabir abi. YouTube'da Kendine Muhabir kanalında yayınlıyorum.
Kendine Muhabir.
Evet.
Ne zaman yayınlanıyor?
Yarın yayındasınız abi.
E, peki. Hayır, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Abi sormayacağım ama sana sık sık konuşuyor diyorlar. Sorayım.
Yok ben şey Yok ben şey.
Gündem soruyorum. Konuşacaksan konuş kısaca.
Tabii tabii. Benim konuşacağım bir şey pahalılıkmış, ekonomi falan ben, ben bağlamıyorum. Beni bağlayan tek bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'in hemen C H P'nin Genel Başkanı istifa edip Tayyip Erdoğan'ın milletvekilleriyle beraber kolları kapana kadar alkışlayan bir yönetimden hiçbir zaman iktidar olmaz. Bunların tamamı feshedilmeli ve bunların hepsi yok edilmeli. Anladım kardeşim. Başka bir şey söyleyeyim. Ha, saygı duyarsın. Cumhurbaşkanı ayağa kalkarsın ama kolların kopana kadar da bunu alkışlayamazsın. Sen de bir Bahçeli'den, bir Süleyman Soylu'dan daha kötü oldun. Daha çok Tayyipçisin sen. Bunda bir alternatifi yok. Senden bu yapı olmaz. Beynini değiştir ve partiden istifa et. C H P'yi sen barajı geçiremezsin. Bu aynısını biz Deniz Baykal'da yaşadık doksanlı yıllarda. Barajı geçmedi C H P. Neydi? C H P'nin yani S H P'nin de karşı C H P'yi kurdu. Barajı geçemedik biz o yıllarda. Özgür Özel'in hemen bu partiden istifa etmesi lazım. Kolların kopana kadar Tayyip Erdoğan'ı alkışlıyorsan sen Tayyip'ten daha çok Tayyipçisin. Başka bir şey demiyorum kardeşim.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum abi. Sağ ol. Ağzına sağlık.
Bunu yayınla, hepsi okusun.
Eyvallah. Bir vatandaş olarak ne var hocam gündeminizde?
Ya hapse girmek istemiyorum vallahi. <laughs> Valla ben engelli vatandaşıyım.
Evet.
E EKPSS'ye girdim. İyi bir puan aldım. seksen üç a- a- seksen üç altmış aldım. Ha, e, işte e, yani özelde yani biliyorsun yani <laughs> ağır kadro, ben böbrek nakli oldum da. Ha, ağır kaldıramazsın. E, Ya Flo'da bile ay, e, ay, ay, iş başvurusunu buldum engelli kadrosuna. Ağır kaldıramazsın diye yok, iş yok. Devlet de beni almadı yani.
Yani şu an iş bulamıyorsunuz öyle mi?
Ya evet yani kendi, kendi çapımda iş bulamıyorum yani.
E, nasıl idame ediyorsunuz hayatınızı?
Yani aile katkısı, katkısıyla yani.
Evet.
Hani olmaz ama yetkililer duysaydı buradan bir şey söyler miydiniz onlara?
İşe alın. He. Yani hayır, engel kadrosuna yani beni işe alsınlar yani bu.
Umarım duyarlar sesini. Gündeme dair konuşuyoruz. Vatandaşımızın gündeminde ne var? Nasıl gidiyor? Memnun muyuz gidişattan?
Vallahi abi eee, nasıl diyeyim? Gündemde çok kötü abi ya.
Neden kardeşim?
Abi kimse cebinde beş kuruş parası yok. Millet sokağa çıkıyor ama normal bir su alacak kadar yani zor geçim.
Sen esnafsın galiba burada.
Hı hı.
Ne, ne yapıyorsun tam olarak?
Abi eee pankartla yemek gösteriyorum. Yani müşterileri içeri çekmeye çalışıyorum. Yani sabahtan beri en en fazla bir tane çekmişimdir diye düşünüyorum.
E, Antalya'nın en işlek caddelerinden birisi burası.
Aynen öyle.
Hatta en işlek caddesi.
Aynen. Ama gelmiyorlar abi. Millet diyor beş kuruş para yok diyor cebimde.
Peki ne oldu da biz bunları yaşıyoruz? Şimdi biz bazı vatandaşlarla konuşuyoruz. Herkesin işte cebinde para var, mekanlar dolu gibi şeyler söylüyorlar.
Abi nasıl diyeyim? Lara tarafı tabii doludur. Millet, yani adam holdingi vardır ya da şirkettir ya da nasıl diyeyim galerisi vardır. Adamın doludur. Ama Lara'da çok az fakir var diye sanıyorum yani. Ekonomisi düzgün olmayan çok az insan vardır diye zannediyorum. Yani millet giriyor bir şeye bakıyor. Aa yüz lira. E, gidiyorsun başka bir yere bakıyorsun. Orada üç yüz lira. Atlet alıyorsun. Git Çetinkaya sor abi atleti iki yüz liradır. Nasıl diyeyim? Alınmayacak bir şey abi. Denetim de yok abi, nasıl diyeyim? Devlet uğraşmıyor yani. Fakirden alıyor, zengine veriyor.
Peki gençsin, çalışıyor, okuyor musun bu arada bilmiyorum.
Evet abi okuyorum.
Nasıl şu geleceğe baktığın zaman nasıl görüyorsun?
Allah geleceğe baktığım zaman hiçbir şey görmüyorum. En son kendi, kendi kafama bir kurşun sıkıp geberesim geliyor.
Yok canım.
Sen benim içimi bilsen abi var ya.
Ne var içinde kardeşim? Yani çok karamsar görüyorum seni.
Şu an benim var ya abi nasıl diyeyim? Euro borcum var. Benim altı yüz bin liraya yakın borcum var.
Kaç yaşındasın bu arada?
on altı.
on altı yaşında bu kadar borcun var ya, ailenle beraber mi bu borç?
Aynen.
Ev falan mı aldınız yoksa?
Ev almadık abi. Ee, nasıl diyeyim? Hukuk, hukuk, hukuk konuları biraz.
Öyle mi?
Hı hı.
Kaybettiğiniz bir dava falan mı var?
Kaybettiğimiz değil de eee, süren bir davamız var. Eee, normalde suçlu biz değiliz. Baba içeride. Ben de çalışmak zorundayım. Yani nasıl diyeyim? Hayatımız bitmiş abi ya. Daha gerisine var mı?
Ailene sen bakıyorsun.
Aynen.
Buradan yetkililere bir şey söylemek ister misin?
Vallahi yetkililere tek şunu söylüyorum. Adaletin sağlanmasını istiyorum. Yani onca polisler öldürülüyor. Kimse arkasına bakmıyor ya, önüne bakmıyor. Hakimler ona beraat veriyor, buna beraat veriyor. Ama fakire gelince, e, garibana gelince geç kardeşim içeri. Şuyun varsa abi şurada eyvallahsın. Geçinirsin, istediğini de yaparsın. En kral sensin.
Yani adalet de, adalet de parası olana göre çalışıyor galiba.
Olmaz olur mu abi? Bak bizim eee, bir arkadaşımız vardı abi. Mal mülk sahibiydi, bayağı zengindi. Adamın eee, İstanbul'da oğluna eee, şirket şirket üstüne yapmış. Çocuk daha benim yaşımda. Adam gitti <clears throat> şey yaptı abi, içeri girdi. Kavgadan dövüşten dolayı. Bir de adam yaraladı. Adama yedi yıl hapis cezası verdiler. Abi adam iki yıl sonra içeriden çıktı. Davası iki yıl sürdü. iki yıl sonra adam içeriden çıktı. Paraya, parayla dönüyor zaten devlet. Hazineye sen eee, kaç milyon ver? Atıyorum yedi milyon ver. on dakika sonra dışarıdasın. Yani ben bunlara çok konulara şahit oldum.
Sen bu yaşta adalete olan inancını kaybettin yani.
Abi bu ülkede zaten adalet yok. Sen git şimdi bak yurt dışında git.
Bir şey çal, atıyorum. Ben şu an Fransa'dayız zannedelim ya da İngiltere'deyiz zannedelim. Ben gelip seni gasp edeyim. Vallahi polis zengin fakiri dinlemiyor, garibanı dinlemiyor. Direkt içeridesin kardeşim. Yapmasaydın diyor. Yani hatta görmüşsündür abi, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu gitme motoru kuryeliye çarptı, öldürdü. Adam iki saat sonra nezaretten çıkıp beraat aldı. Niye? Paradan. Niye? Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu bu. Ya kardeşim sen insansın da biz hayvan mıyız ya? Yani ekonomi yok, adalet yok, insanlık yok. Yani ben gidip bir yerde çalıştım. Adama çarptım yanlışlıkla. Pardon dedim beyefendi dedim. Çalışıyordum alkollü mekanda. Adam bana gelip küfür etti. Daha söze gerek yok abi bence ya. Adam beni dövecekti neredeyse. Abi arayamıyoruz yani, bir yere gidiyorsun. Yok on sekiz yaş altısın, yok bilmem ne. Ondan sonra nasıl diyeyim, senin yaşın tutmuyor. Velin gelsin. E kardeşim annem hasta, babam içeride. Ne yapayım? Yani
E, gençler iş beğenmiyor falan diyorlar bir yandan.
yok abi, yok öyle bir şey yok. Bak ben şu an çalışıyorum abi on iki saat. Bak on iki saat çalışıyorum. Akşam saat on birde eve gideceğim. Tabii otobüs bulabilirsek. Abi bu saate kadar e, sabah saat on birde geldim. Bu saate kadar beş dakika dinlenmişliğim yok. Yok gençler sigara içiyor. Yok gençler sigarayı bırakın. Kardeşim sen bizim derdimizi biliyor musun? Senin yaşadığın hayat öncedenki hayat. Bundan on sene iki önceki hayat çok mükemmeldi abi.
Her geçen gün kötüye gidiyoruz diyorsun.
Abi ben gittim e, nasıl diyeyim? Ben Ankara'ya gidecektim otogardan. Bir su alayım dedim, otuz lira dediler. Şimdi sen verir misin abi otuz lira suya?
Ben vermem.
Ben de vermem. Yani acayip zor abi.
Paranın olup olmamasıyla alakalı bir durum değil bu. Yani keriz yerine koymak gibi bir şey oluyor.
Abi e, denetlemeler olsa bu kadar olmaz. En fazla olacağı hadi on lira olsun de.
Yani bu durumu halk kendisi seçiyor. Yani seçimle belirliyoruz bizleri yönetenleri biliyorsun.
Abi bizim halkımız biraz e, nasıl diyeyim yani keriz diyelim biz ona.
Neden?
Abi adamı görüyorlar yaptıklarını, halen daha aynı şekilde aynı adama oy veriyorlar.
Dini ve milli duygularıyla hareket ediyor insanlar.
Abi e, nasıl diyeyim? Adam dinini, adam namaz kılıyorsa kendisine kılıyordur. Bana kılmıyordur. Benim ülkeme gelsin düzelsin. Bu nedir ya? Cebimizde beş kuruş para yok. Şu an cebimde en fazla olsun yirmi lira vardır. İstersen açıp göstereyim abi.
Çalıştığın halde yani.
Tabii abi bak.
Vallahi doğru.
Gel abi bak göstereyim. Cüzdan bile çıkmıyor.
O kadar alışmamış ki girip çıkmaya.
<laughs> Boşum diyor, çıkartma diyor. Dur abi ben onu çıkartacağım, ben buraya kameraya da göstereceğim.
Telefonunu mu çıkarıyor diyor.
Aa bak. Boş.
Bir yirmi lira para var.
Ona da otobüs kartına kayacağım.
E, hak ettiğimiz hayat bu mu kardeşim? Gençsin, illaki gezeceksin. Arkadaşların var. Belki kız arkadaşın olacak. Var mı bilmiyorum tabii ama.
Yok abi.
E, illaki olacak. Hayallerim var. Bu mu hak ettiğimiz hayat bizim?
Yok abi.
Şimdi ben gençlere mikrofonu uzatıyorum. Elimden geldiğince. Patron da buradaymış. <laughs> Gençler konuşsun mu abi özgürce? İşte patron gibi patron. Gençler genelde çok umutsuz bakıyorlar geleceğe. Böyle bir tablo var maalesef.
Doğru abi. Doğru. Yani bu gidişle gidersek yani çoğu doktor niye yurt dışına kaçıyor? Parasal konudan abi.
Gençler de gitmek istiyor.
E abi e, tabii gitsin. Parası olmaz, parası olsun niye gitmesin? Az bir miktar para olsun, koşa koşa gitsin. Bizim bir abimiz var. O da Türkiye'de yaşıyordu. O e, nasıl diyeyim, otosanayide ustaydı. Adam dedi ben de Türkiye'de de kalmayacağım dedi kardeşim dedi. Adam işte bundan bir on beş yirmi gün önce Afganistan'a gitti.
Afganistan.
Hı hı.
Doğa kötü aslında.
Abi daha kötü ama nasıl diyeyim, en azından oranı e, biraz ekonomisi düzgün. Yani Türkiye kadar değil.
Evet anladım. O kadar sıkılmış ki artık Türkiye'den.
Abi getiriyor adam parçayı. Kaç lira diyor? iki bin lira diyor. Oo ne yaptın usta diyor ya. <laughs> Yani Afganistan'da yap usta diyor.
Eyvallah. Başka eklemek istediğin bir şey var mı kardeşim? Anlatmak istediğin bir şey varsa anlatabilirsin.
Vallahi nasıl diyeyim abi? Buradan sadece tek yetkililere seslenmek istiyorum. Ee, Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Adalet sağlansın ve Türkiye'miz düzelsin. Eski haline gelmesini istiyorum.